Şu zamana kadar milyonlarca farklı video yüklendi. Bunlardan bazıları esrarengiz ve rahatsız ediciydi. Poppy, bu oturan gülen adam ve kaçırıldığı iddiasıyla bütün YouTube'u kasıp kavuran Marina Joyce gibi. Hadi gelin bütün bu kişilerin ve daha fazlasının açıklamasını yapayım. Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Muhtemelen siz binlerce kez duydunuz ve ben de söylemekten nefret ediyorum ama kanalı izleyenlerin %86'sı kanala abone değil. Eğer video hoşunuza gittiyse ve kanalı beğendiyseniz <laughs> tam tersi olacak ama abone olabilirsiniz, bir de beğenebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. I am Poppy. Poppy, birçoğunuzun hatırladığı haliyle I am Poppy. Bu kadın neyin nesiydi? Bir anda 2015'te ortaya garip videolarıyla çıkmıştı. Tuhaf videolar yapıyordu ve insanlar onun Illuminati üyesi olduğunu ve Illuminati'nin bir projesi olduğunu söylüyordu. Videolarında yaptığı işaretler ve şarkılarının birisini ters çevirdiğinizde çıkan sözler fazlasıyla şüphe uyandırdı ve insanlar onun gerçekten de şeytan tarafından gönderilmiş, Illuminati'nin bir projesi olduğuna inanmışlardı. Haberleri çıkmış, interneti kasıp kavurmuştu. O dönemde herkes bunu konuşuyordu. Birçok büyük YouTube kanalı onun hakkında videolar yapıyordu. Peki gerçekten Poppy şeytan tarafından mı gönderilmişti? Tabii ki hayır. Olayı daha iyi anlayabilmeniz için baştan başlıyorum. 2010'lu yıllarda Titanic Sinclair ve Mars Argo birlikteydi. Yani bir ilişkinin içindeydi. Titanic kendi küçük çaplı projelerini yöneten bir yönetmendi. Mars ise kendi çapında bir şarkıcıydı. Bir gün ikisi bir sanat projesi yapmaya karar verdiler. Tuhaf hareketler yapan sarı saçlı bir persona oluşturacaklardı ve onun internette popüler olması için çeşitli malzemeler vereceklerdi. Bu karakter size de bir yerlerden tanıdık geldi mi? Neyse, ikisi bu planı devreye geçirdiler. Ancak bazı şeyler ters gidiyordu. İkisi anlaşamıyorlardı. Bunun üzerine Mars Titanic'ten ayrılmak istedi. Fakat Titanic bunu kabul etmedi. Ayrılmamak için direndi. Sürekli sarhoş bir şekilde Mars'ın evine geliyordu. Kapısını açmadığı için kapının önünde yatıyordu. Aylarca bu şekilde darladıktan sonra içeriye zorla girmiş ve Mars'ın yüzüne yumruk atmıştı. Bu şekilde de olay bitmiş ve Titanic bazı göndermeli tweetler atıp işin ucunu bırakmış. Harbiden takıntılı bir manyakmış yani. Hikayenin bu kısmında bizim asıl bildiğimiz Poppy işin içine giriyor. Ama o sıralar bizim bildiğimiz halde değil. Hayatını kayda alıp vloglar çekip müzikler yapıyordu. Saçı bile siyahtı. İşte 2015 civarında Titanic ve Mars ayrıldıktan bir yıl sonra Titanic Poppy ile tanışıyor. İkilinin arası iyi giderken Titanic ona bu teklifle geliyor ve Poppy kabul ediyor. Geçmişine ait bütün kayıtları internetten siliyor. Ardından da gördüğümüz asıl Poppy'nin hikayesi başlıyor. Yani bizim bildiğimiz Poppy, bırak şeytan tarafından gönderilmeyi, bir sanat projesinden ibaret. Hem de çalıntı bir sanat projesinden. Bunlar popüler olduktan sonra Mars bu ikiliye dava açıyor ve kazanıyor. Titanic ve Poppy'nin bir daha Mars Argo'nun adını sosyal medyalarda anmaması şartıyla dava sonuçlanmış. Ardından Titanic Twitter'da atmış olduğu Mars Argo hakkında olan 12.000 tweet'i silmek zorunda kalmış. Vay be.
Marina Joyce, bir zamanların efsanesi. Makyaj videoları çeken basit bir YouTuber'dı. İşler yavaş ama güzel bir şekilde ilerliyordu. Videoları az biraz izleniyor, kanalına ise haftada 100-200 yeni kişi abone oluyordu. Fakat bir gün bazı şeyler değişmeye başladı. Marina eskisi kadar mutlu ve enerjik değildi. Tuhaf davranıyordu. İnsanlar iyice merak ediyor. Neden sevdikleri YouTuber'ın bir anda değiştiğini anlayamıyorlardı. Ardından bir takipçisi Marina'nın kaçırılmış olabileceğini ortaya attı. Acaba kaçırılmış mıydı? Yaptığı tuhaf davranışların sebebi bu muydu? Bu iddiayı destekleyen onlarca, yüzlerce kişi olmaya başladı. Bu konu hakkında detaylar da ortaya çıkıyordu. Yaptığı bir videoda arkasını döndüğünde kollarında morluklar olduğu göründü. Başka bir videoda ise kameraya bakmak yerine sürekli arkaya bakıyor. Hareketlerini de zoraki bir şekilde yapıyordu. Ardından da bir videosunda kısık bir sesle "Help me" demesi bardağı taşıran son damlaydı. İnsanlar Marina'nın kaçırıldığına emin olmuşlardı. Twitter, Instagram ve YouTube gibi platformlarda Save Marina Joyce etiketiyle onun hakkında konuşuyorlardı. Bazı takipçileri ise ondan onay almak için eğer kaçırıldıysan video içinde kalp yap tarzında isteklerde bulunuyordu. Bunları da yapan Marina'nın kaçırıldığını düşünen kişilerin sayısı da arttı ve en sonunda polis olaya el attı ve onun güvende ve iyi olduğunu söyledi. Bu olayın aslı ise ne kaçırılma ne de zorla tutulmaydı. Hepsi tamamen kurgudan ibaretti. Başta gerçekten depresyondaydı ve dil anlamında ise muallaktaydı. Bu kafa karışıklığı döneminde ise modu düşük bir şekilde videolar yapmıştı. Help Me olayına gelecek olursak da kamera arkasındaki kişi annesiymiş. Annesi de bu işlerden çok anlamadığı için kamerayı iyi kullanamıyormuş. O ara cebelleşirken help me demiş. Yani bu sözü söyleyen kişi bile kendisi değil, annesiymiş. Ayrıca arada arkaya bakmasının sebebi de annesine doğru bakmasıymış. Yani başka birine bakmıyormuş orada. Kollarındaki morlukları ve olayın devamını ise onu davet eden programlarda açıklamıştı. Türk bir YouTube kanalı olan Brando'nun da bu kadın ile röportajı var. İsterseniz detaylara bir bakalım.
And people keep wondering, the bruises, where are they from?
I went to the forest once, and then like I stacked over something and I got really badly bruised, and I bruised quite easily, but like I had quite a fall and it wasn't very good. So yeah, because I like to go adventuring in the park and do stuff like that, I ended up falling over, and I tend to, that ended up happening, and then it gave me a load of bruises, and then yeah, I just ended up having all these bruises, and that's the reason why.
Yani morluklar sadece ormanda düşmesiyle olmuş. Ve işin bu kadar büyümesinin sebebi ise ilginin güzel gelmesindenmiş. Orada elleriyle kalp işareti yapmasının sebebi de CHP'li olmasıymış. Yani başlarda depresyonda olan bir kızın takipçileri bunu başlatmış. O da fazlasıyla etkileşim alınca ayak uydurmuş. Burada kurgu yapmış, çok kötü olmuş, iğrenç insan falan demeyelim. Evet, yaptığı yanlış fakat bir nebze de olsa anlayabiliyorum. Size haftada 100-200 takipçi kazanıyor ve az biraz izleniyor demiştim. Bu kadar az izlenirken bu olay patlak verdiğinde bir iki hafta içerisinde 600 binden fazla abone kazandı. Şimdi kendimizi kandırmayalım. O popülariteyi yakaladıktan sonra bir anda her şey sahteydi, görüşürüz diyemezdi. Aklını bir nebze de olsa hırs ve para çeldi. Şu an ne yapıyor diye sorabilirsiniz. Günümüzde ise 2 milyondan fazla abonesi var fakat çok az izleniyor. Sitting and Smiling. Meditasyon yapar mısınız? Yapan kişiler ruhu ve bedeni dinlendiren harika bir aktivite olduğunu söylüyorlar. Dizilerde ve filmlerde karakterlerin gelişmesi için yaptıkları en yegane şeylerden birisi de meditasyondur. Peki bunu nasıl yaparsınız? Oturur, sakin bir şekilde başlarsınız. Ancak bir yerlerde bunu kameraya bakıp ve gülümseyip 4 saat boyunca yapan bir manyak var. Şu zamana kadar yüzlerce videosunda bunu yapmış olan Benjamin oturuyor ve sadece gülümsüyor. Bunu garip yapan yanı ise olan hiçbir şeyde istifini bozmaması, evine giren hırsıza tepki vermemesi veya altına kaçırması. Bunlar olduğunda internetin ilgisini çekti ve insanlar Benjamin hakkında konuşmaya başladı. Birçoğu onun şeytanın oğlu olduğunu ve 25. kare tekniğiyle izleyenleri manipüle ettiğini düşünüyor. Ancak durum biraz farklı. Aslında bu yaptığı bir sanat projesi. Dayanıklılık amacıyla yapılan bu sanatta insanlar çeşitli aktiviteleriyle dayanıklılıklarının sınırlarını zorluyor. Örneğin Teşenşeh bir yıl boyunca konuşamadığı, okuyamadığı, yazamadığı ya da düşünebileceğiniz hiçbir şeyi yapamadığı bir kafese kendini kilitlediği bir dayanıklılık projesi yaptı. Bunu anlamanız için biraz daha minik bir örnek vereyim. Vales'in yaptığı 100.000 kere Enes Batur deme videosu da aslında bir dayanıklılık projesi. Ya da bu. Neyse, bu bilgileri de nereden bulduğumu boş ver, güven bana dostum tarzında bırakmıyorum. Benjamin'in Vice ile yaptığı röportajdan bazı kısımları koyayım.
Bunu yapmaya neden başladın?
Bilmiyorum. İnternette eksik olan bir şey gibi görünüyordu. Yapılması gerekiyor gibi görünüyordu ve başka kimse bunu yapmayacaktı.
Ama sizce eksik olan neydi? Amaç neydi?
Gerçekten bir amaç yok. Gelen kutum bunu neden yaptığımı soran insanlarla dolu. Ancak bu sorunun bu tür bir faaliyet için gerçekten geçerli olduğunu sanmıyorum.
Sanırım gerçekten anlamıyorum. Performans sanatı mı?
Evet, bunu kesinlikle bir performans sanatı bağlamına yerleştirebilirsiniz. Ve ben de kesinlikle performans sanatıyla ilgileniyorum. Aslında benim ne olarak gördüğüm çok önemli değil. İzleyicinin ne olarak gördüğü daha önemli.
Pekala, neden gülümsüyorsun?
Bence gülümsemeseydim sadece meditasyon gibi görünecekti ve kurtarıcı kompleksi olan biri gibi görünecektim. Kimsenin bunu izleyeceğini ya da izlemekle ilgileneceğini sanmıyorum. Ve bence gülümsemek dünyaya nasıl hitap etmek istediğimi orada gülümsemeden oturmamdan daha iyi yansıtıyor. Bence bu sürenin ciddiyetini dengeliyor.
Bir noktada biri evinize girdi ve siz tepki vermediniz. Bu nasıl bir şeydi?
Şükran günü civarıydı. Kapının çalındığını duydum ve evde sadece ben vardım. Sonra bazı patlama sesleri duydum ve ben üst kattayken birileri alt katta gizleniyordu. Bu bana zaten şüpheli gelmişti çünkü ev arkadaşım iş için gitmişti. Bu yüzden içeri giren biri olduğuna dair bir fikrim vardı ama en başından beri hareket etmeyeceğimi biliyordum. Sonra onun merdivenlerden odama doğru gizlice çıktığını duydum. Kapıyı açtı ve merhaba dedi. Ben hareket etmedim. Kapıyı kapattı ve evden çıktı. Sonra seansı bitirdim. Kapıyı tekmelediğini öğrendim.
Vay canına, biri evinize zorla girerken devam etmek neden bu kadar önemliydi? Neden ara verip kim olduğuna bakmıyor, daha sonra başka bir seans yapmıyorsunuz?
Tepki vermediğim sürece o durumda her ne olacaksa gerçekten harika bir video geleceğini düşünüyordum. Sanırım o sırada o videoyu yapmak benim için daha önemliydi. Canlı yayındaydı ama o anda izleyen kimse olduğunu sanmıyorum. Kalbim deli gibi atıyordu ama tepki verememenin yapılacak en iyi şey olduğunu biliyordum. Ve şimdi dışarıda anlatacak kendi çılgın hikayesi olan bir adam var. Bütün röportajı aşağıya koydum. Bakabilirsiniz. Kısaca yaptığı hiçbir şey kurgu değildi. Evine giren adam altına kaçırması ve ağlaması. Yaptığı tek şey kendisine göre olan bir sanatı icra etmekti. Araba reklamındaki jumpscare. 2005 yılının başlarında internete bir video yüklendi. Tatlı ve huzur dolu bir ortamda, yeşilliklerin arasında yolunda giden bir arabanın görüntüsü olan bir videoydu. Kamera açıyı biraz terk edip uzaklaşıyor ve araba yolunda devam ediyordu. Araba ağaçların arkasına saklandı ve... Bari yabancıya gitmeyin, jumpscare'ınızı da ben atayım. Evet, video o huzurlu ortamdan sonra bir anda ekrana atlayıp bağıran biriyle sonlanıyordu. Türkiye'de ve dünyada popüler olan kısmı buydu. Fakat olay o kadar basit değil. Sıradan bir korku videosundan da öte bu video aslında bir reklam. Nasıl yani, hangi firma böyle korkunç bir reklam yapar diyor olabilirsiniz. Ancak Alman Kifi, umarım böyle okunuyordur, adlı kahve satıcısı şirket böyle bir reklam yapmış. Size gösterdiğim video, yani dünyada popüler olan kısım burada bitiyor. Ancak orijinalinde hiç bu kadar uyanık olmuş muydun yazıp ardından da şirket ismi çıkıyor. Ayrıca bu yaptıkları tek reklam değil. Tam 12 tane bu şekilde jumpscare'lı reklam yapmışlar. Bir tanesini daha göstereyim. Geri kalanını açıklamaya koydum. İlgilenenler bakabilir. Two Girls One Cup. Bundan nasıl başlasam bilemiyorum. Eğer videonun başlığı rahatsız edici videolar ise maalesef ki internette viral olmuş en rahatsız edici videoyu konu almasaydım olmazdı. Konuyla alakalı herhangi bir görüntü kullanmak istemiyorum. Kendi görüntümü de koymayayım. Sakin, yeşillikte, huzurla giden bir araba. Tamam, o kadar da değil. Normal Huzur dolu bir video koyuyorum ve bunların arkasındaki olayı anlatıyorum. Eğer daha önce bu videoyla hiç karşılaşmadıysanız şanslısınız, boş verin. Yine de anlatmak gerekirse video içinde iki tane kadın dışkılarını yapıp yiyor. İğrenç ve absürt. Fakat olay göründüğü gibi değil. MFX Medya'nın yapımcılığını üstlendiği 2007 Brezilya yapımı fetiş filmi. Film için ekstrem fetişleri canlandırıyorlar. Yani burada olan o dışkı gerçek değil. Sıcak kakaolu kek harcı. Bu içinizi biraz daha rahatlattıysa güzel fakat yine de iğrenç. Ve evet, video bitti. Size en rahatsız edici gelen video hangisiydi? Yani benim için Two Girls One Cup'tı. Çünkü çok küçük yaşımda görmüştüm. Bayağı mide bulandırıcıydı. Yani açıklamasını öğrenmem bir tık daha iyi geldi diyebiliriz. Tabii ne kadar iyi gelebilir. Yine de bayağı iğrenç. Onun dışında Poppy'nin hikayesini duymak biraz daha ilginç geldi çünkü. Yani asıl hikayelerini bilmiyordum. Mars Argo'dan çaldıklarını, ondan sonra bundan önce yaptıklarını falan. Hatta o Titanic var ya yönetmen olan. Onun böyle 12.000 tweet atacak kadar, kadını yumruklayacak kadar. Yani bayağı takıntılı bir elemanmış. Neyse, video burada bitti. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz. Bir de beğenebilirsiniz. O zaman diğer videoya kadar hoşça kalın. Ay! Ananı s**eyim ya. Kafama düştü. Hadi başlayalım var ya. Enes Batur, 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 Enes Batur. Neyse bura değil, bura değil. Korkunç ama korkunç değil, korkunç ama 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 korkunç. Ya ben ne yapıyorum ya? <laughs>